Selam, ilk videoma hoş geldiniz. Bu videoda tam gaz ve takımların savaşa girdik. O zaman videoya başlayalım. Oho! Bak şöyle göstereyim size hesabımın iki level olduğunu zaten direkt. Şöyle geliyorsunuz, hesabımız iki level. Neyse. Başlayalım.
Karşılaşma bulundu.
Arkadaşlar tabii ki ee, direkt jet basacağım. Çünkü hesabımda tek jetler yine var. Insta ve Phoenix'te. O yüzden
Güzel. Hadi.
Başlayın.
Yerde kal.
yani C T R'de basıyorum çünkü adamlar bayağı iyi.
Aşamanın değişmesine on saniye.
Nasıl bir bok yapılmaz. Hı. Oy, tek mermi. Bence tek mermi attım orada. Oy.
Üç.
Bela adamın seksen beş level.
Yok. Dolduruyorum.
Hesabına bir yıl bir yıllığına. Vandal oynuyor.
Hadi. Ah!
Ulti küreleri devrede.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Ya.
Son on saniye.
Eğlence bitti.
Ulti küreleri devrede.
kırk beş bin abone olmak istiyorum. Sen de yorumlara abone abone tekrardan.
Reis öldü.
Uy.
Yavaşsın. Ultim hazır. Hı, bakın şimdi. Ah!
Ah.
Dolduruyorum.
Spike'a dört basarak olurum yani. Şu an çok uzun hani oğlum. Aa, ne yana vurmaya gidiyordum. Mustafa Baktaş ne oğlum ya?
Dolduruyorum. Tüh. Görüş kısıtlanıyor.
Ultileri doldurun.
Eğlence bitti.
on beş öldürme kaldı. Bir dakika kaldı.
Ver.
Her saniye önemli.
Kestirmeden görüş kısıtlanıyor. Ben kaçar. Kısıtlanıyor. Eğlence bitti.
Aa!
Ah, kızdım ama.
Beş öldürme kaldı.
İndi. Bay bay.
Hadi.
on saniye kaldı.
En azından şakalayalım on saniye kaldı yani. Yapabileceğimizi biliyoruz.
Dolduruyorum.
Yes. Vurdum sonunda adamı. Tamam, peki. Yapayım. Güzel. İki levelden şimdi iki tane gaz maçımız kaldı. Şey kalsın. Tamam, bir gözcümüz var.
Güzel. Hadi.
Tamam, cancımız var tamam. Normal cancım da. Normalde benim her şeyim var. Son iki kadar Astra'da şey var.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Ben kaçar.
Taş yerleştirildi. Kör edecek.
Sesleri salıyorum.
Aa!
Hızlı hızlı.
Full kör atıyor.
Dolduruyorum.
Gençleştim resmen. Dolduruyorum.
Duvar beklemede.
Şuraya dikkat. Hadi hadi hadi. Spike kuruldu.
Duvar tetiklendi. Dikenleri yerleştirildi.
İyi uykular.
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Oo, üçe çıktık, dörde çıktık kaldı. Aha. Bunu aldım bile. Bunları aldım bile, tamam. Evet. İlk videom olduğu için birazcık kısa sürdü. Ama olsun. Umarım beğenmişsinizdir.